Abimin sayesinde başladım. Sakata Deresi'nde abim iş, iş yapıyordu. El, el işine baktım. Ben de çok heveslendim. Bundan sonra dedim bunları bu yapacağım. Bunları yapmaya başladım. Tren yapayım, gemi, cami gibilerden işler yapayım. Saz yapayım, ağaç bulabilirsem. Bunlarla uğraşıyorum. Benim hobim işi daha çok geliştirmek, bir yer ayarlayıp yani daha çok satış yapabilmek, kendimi tanıtabilmek. Depremden önce daha iyiydi. Depremden sonra işler biraz şey oldu, durdu. Her şey yıkıldı, durdu iş, işler. İşte internete vereyim. Alan olursa işte söylüyorum. Adresi veriyorum. Gelip alırlar. Çok ince iş. Yani zor yani. Görünümü kolay ama işçiliği çok zor. Ben işte alıştığım için bana o kadar zorluk gelmiyor. Rahat bir ayda. Saz yaptığım zaman iki ay sürüyor saz yapmam. Ağaç bulabilirsem. İşte cami yapayım, gemi yapayım, Kabe yapayım. İşte o işleri geliştireceğim eğer yerim olursa. Bir ay içerisinde işte sanayiye gidiyorum, işte ağaç kesiyorum, bir şeyler yaptırıyorum. Ağacıymış, tutkalıymış, şeymiş, hepsini ya, getireyim, tekrar yeniden başlayayım. Ondan sonra tekrar yeniden sanayiye gideyim, ağaç kestireyim. Ne olacaklarını ayarlayayım hepsini. Ağaçları hepsini kes, kestirip getiriyorum. Ondan sonra işime devam edeyim. Her şey çok güzel, hobi çok mükemmel. Yani her şeyi yani unutayım. Çok sevindim yani bunları yaptığıma. Ha, zamanım geçiyor, satış oluyor. İşte depremden önce yerim iyiydi, şimdi daraldığı için bir yer yani ayarlamak istiyorum. Daha geniş bir yerde çalışmak istiyorum. İşte yaptığım eşyaları sergilemek istiyorum.